Merak edilenleri bir konuşalım. Bizden beklentileri direkt sizden duyalım. Bizim yönetimden beklentilerimizi buradan dile getirelim istedik. Onun için bugün bir aradayız. Tekrardan hoş geldiniz diyorum size. Şimdi malumunuz biz yıllardır zaten Hatay'la ilgili ciddi projelere imza atmaya başladık, yapıyoruz. Gerek yatırımlarımızla, gerek e, sosyal sorumluluk projelerimizle bugünlere geldik. En son da normalde gündemimizde olmayan bir Hatayspor konusu gündeme geldi. Hemşerilerimiz tabii haklı olaraktan e, bizden Hatayspor'un düşmüş olduğu bu Süper Lig'den birinci Lig'e düşmüş olması, mevcut maddi ve manevi sıkıntılar yaşamasından dolayı bizden haklı olarak haklı, halkımız da, hemşerilerimiz de bizden bazı beklentilere girdiler. Biz de bununla ilgili hatta aranızda birkaç arkadaşımızla da bununla ilgili detaylı toplantılar yaptık. Yönetimle maalesef hiçbir görüşme sağlayamadık. Hiçbir talebimiz bugüne kadar yönetimden bize e, doğru bir şekilde iletilmedi. Talep ettiğimiz bilgilerin hiçbir şekilde bize gelmedi. En azından doğru gelmedi. E, buna rağmen biz yine bir ay önce yaklaşık bir paylaşım yapmıştım. Her zaman Hatayspor'un yanındayım. <clears throat> Bana düşen maddi manevi ne gerekiyorsa yine buradan sizlerin huzurunda yineliyorum. Hatayspor bizim için gerçekten sadece bir futbol takımı değil. Hatay'ın en önemli değerlerinden biridir. Bu duruma düşmesi emin olun en çok beni üzmüştür. Ee, yiğit düştüğü yerden kalkar diyor arkadaşlar. Ben de aynı fikirdeyim. Bunun için elimizden geleni yapmaya da her zaman hazırız. Ancak mevcut yönetimin bu tavrı e, anlaşılır gibi değil. Biz istiyoruz ki yönetim bu konuyla ilgili ne yapacak? Planları nedir? Projeleri nedir? Bizim de, bu, biz, bizim de bunları paylaşmasını istiyoruz. İstifa edecekse ona göre bir plan yapmayı planlıyoruz. İstifa etmeyecekler, bu şekilde devam edeceklerse yine bu konuda Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin ne yapmaya çalıştığını anlam veremediğimiz gibi merak da ediyoruz. Dediğim gibi biz şu anda yönetimden net bir şekilde bir tavır bekliyoruz. Projeleri nedir? Planları nelerdir? Hangi konuda ne yapmak istiyorlar? Bizden de ne bekliyorlar?
Bunları eğer bilirsek, anlarsak ona göre biz de bir plan geliştirip bu konuda gereken her şeyi yapmaya da hazırız. Teşekkür ederim. Malumunuz. Ee, onu da buradan açıklık getireyim. Belen'de biliyorsunuz yüz seksen altı bin metrekare bir fabrika arazisi satın almıştım. Ee, yine Lütfü Başkan döneminde bir bölü yüz binlik plandan geçti arazi. Çok hızlı da ilerledik. Hafriyatları hatta başlatmıştık o dönemde. Ne hikmetse depremden sonra yeni belediyeden sonra her şey durduruldu. Belediyede gündeme dahi alınmadı.
Pek düşüncesi var mı?
Arkadaşlar siyasi rakip olarak e, gördüler.
Siyasi, evet, siyasi amaçlı biraz.
Tek savunma sanayi yatırımcısı Serdar Özyurt değil, biz de e, yatırım yaptırırız dediler ama çok da başarılı olacaklarını düşünmüyorum. İnşallah başarılı olurlar. Memleket için önemli olan.
Eyvallah.
Önemli olan kimin yaptığı değil. Bunu da buradan söyleyeyim. Tabii şimdi çok ciddi bir borçtan bahsediyoruz. altı yüz milyon T L'ye yakın bir Hatayspor'umuzun da borcu varmış bu arada. Küme düşen bir takımın da altı yüz milyon T L borcunun olması da çok garip bu arada. Hani ben iyi muhasebe bilirim. Ee, hani o işleri çok iyi bilen bir adamdır. İş adamıyım neticede. Ama bu, bu rakam gerçekten çok afaki bir rakam. Onu da ayrıca araştıracağız. Şimdi Hatayspor Başkanı, Hatayspor Başkanı olmak gibi bir asla bir derdim yok.
Bütün medya burada.
Birincisi bu. Ancak Hatayspor'un bir an önce eski başarısına kavuşması için elimden geleni yapmak isteyen bir adamım.
Tamam.
Bunun yolu başkan olmaktan geçiyorsa başkan oluruz.
Tamam.
Bunun yolu finansör olmaktan geçiyorsa buna da oluruz. Daha iyi biri çıkar, ben başkan olurum der. Biz de arkasında dururuz, maddi manevi destek veririz. Buna da okey.
Şöyle bizde derdimiz yok.
Yani bizim başkanlıkla alakalı bir derdimiz yok. Yok. Bizim siyasi tarafımız belli aslında. Yani bunu da e, hani biz aynı taraftayız, aynı saftayız.
Aynı yerde, aynı saftayız.
Bizim siyasi görüşümüz, benim siyasi görüşüm, herkes, hepiniz biliyorsunuz zaten. Hani biz aslında karşı tarafta değiliz bu arada.
Okey ben
Zaten desteği de ben başkan, belediye başkanı aday adaylığı döneminde de adayımıza gereken desteği verdiğimi açıkladım zaten o dönemde de. Yani yapmamız gerekenler belli. Bir kere futbolcuların motivasyonunu sağlamak lazım. En önemli konu. Şu an futbolcuların çoğu artık bitmişlik bir e, sorunlar yaşıyor. Maddi problemlerin olduğunu inanıyor. E, maça çıkabileceklerini düşünmüyor. Zaten taraftarsız oynanıyor maçlar takip ettiğimiz kadarıyla. Çünkü neden? Bir e, otobüs bile sağlanamıyor. Bir kere maddi imkanları düzeltmek lazım. İlk önce. İlk önce maddi imkanları düzeltmek lazım. Takımın kasasına biraz girdi sağlamak lazım. Yeni projeler yapmak lazım. Bunlar sadece bizimle de olmaz. Yani biz başkan olduk. İşte e, Bizimle de olmaz sadece. Tabii. Projeler geliştirmek lazım. Yurt dışı kaynaklardan bakmak lazım. Yeni futbolculara bakmak lazım. Hani bunları tabii konuşacağız. Uzmanlarla konuşacağız bunları. Hani bugün çok detay, detay vermemizin bir anlamı yok. Şu an daha çok konuşmamız gereken konu şu an ne olacak? Şimdi Gölbaşı Spor Kulübü e, çok zor durumdaydı. Hatta gerçekten Hatayspor'dan daha çok zor durumdaydı. E, bir büyüğümüzün telkiniyle e, gidip destek olma durumunda olduk. Orada da belediye el değiştirince aynı sorunları yaşadı. Hatta yeni belediye başkanı, ismini unuttum. E, Gölbaşı, Gölbaşı Belediye Başkanı size su bile yok diye bir açıklaması var hatta gerçekten. Biz de su bile verilmiyorsa biz gereken desteği veririz. Bu spor kulübüne dedik, desteği verdik ve gerçekten çocuklar çok başarılı oldular. Çünkü motive çok önemli bir şey. Sporcunun gerçekten motivesi çok önemli. Ee, aynı şey bence Hatayspor'da da olacağını düşünüyorum. Yeter ki yönetim gerekenleri yapsın. Şeffaf bir şekilde bizim de gereken bilgileri paylaşsın. Dediğim gibi başkan olmak zorunda değiliz. Asla değiliz. Öyle bir derdimiz hiç olmadı. Ama bunun yolu başkanlıktan geçiyorsa hayır demeyiz. Biz Hatayspor için nerede olmamız gerekiyorsa orada oluruz. Şimdi derdimiz burada kimseyi eleştirmek değil. Bir önceki yönetim neticede elinden geleni yapmıştır, yapamamıştır. Bunları tartışmak da bizim haddimiz değil. Neticede onlara teşekkür etmek durumundayız. Eğer zerre kadar Hatay'ı seviyorlarsa, memleketlerine bir düşkünlükleri varsa, memleketi düşünüyorlarsa, elli üç yıllık bu takımın bu şekilde heba olmasına gönülleri razı gelmiyorsa bence artık bu işten çekilmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Yani.
Bu da bir duruştur. Takdir edilmesi gereken bir duruştur. Yapma, yapmak istemişlerdir. Yapamamışlardır. İmkanlar el vermemiştir. Neticede biz şunu iyi biliyoruz ki, buradan da kendisine teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Hatayspor'u Süper Lig'e taşıyan bir önceki dönem belediye başkanı, Onursal Başkan'dı yanlış hatırlamıyorsam değil mi Lütfü Savaş?
Evet.
Lütfü Savaş neticede bu takımı Süper Lig'e taşımıştır. Çok da başarılı olmuştur. Ee, ama ondan sonraki dönemde tüm maddi imkanlar Hatay'da varken, özellikle deprem sürecinde belediyenin imkanları, devletimizin her türlü imkanı Hatay'da varken Hatayspor bu kadar kötü duruma düşüyorsa herkes kendini bir sorgulaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel oldu şimdi ses itibariyle.
Yani bu kadar imkanlar dairesinde, bu kadar imkanlar çerçevesinde memlekette bu kadar iş adamımız, bu kadar sosyal sorumluluk projeleri yürütülürken e, bu kadar takımımızın, Hatayspor gibi bir takımımızın küme düşmesini daha bir yere kadar anladık. Anlamıyoruz da anlıyoruz. Maçlara giderken otobüs bulamaması kadar kötü bir durum olabilir mi ya?
Ya bu kadar mı aciz yani? Burada artık bir irade göstermeden bahsettim az önce. Artık bir irade gösterilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani bir adım atılması lazım.
Bunun da artık bir adım atılması gerekiyor diye düşünüyorum. Biz gerekli adımımızı attık. Artık bundan sonraki kesinlikle süreç tamamen Hatayspor yönetimiyle alakalıdır. Bizi huzursuz eden bazı konularda bu var. Ee, yani ben ilk e, adaylık derken bu arada aday olmadım hiçbir zaman. Öyle bir düşüncem de yok. Aday da olmayı da planlamıyorum. Açık söyleyeyim.
Soru soracağız.
Kamuoyu baskısı size var efendim.
Soru soracağız şimdi.
Heh.
Şey, erken cevap vermiyor.
E şimdi orada e, şimdi orada şöyle bir şey var. E, biz tabii kulübü alacak, işte Serdar Özyurt başkan olacak dedikten sonra beni en az yirmi kişi aradı. Serdar Bey benim bana da borcu var kulübün şu kadar. Yani e, afaki rakamlar dönmeye başladı. Hani biz bunlardan da rahatsızız bu arada. Hani bunları asla hiç kimseyi bir hayale kurmasın. Bunların reel platformda araştırılmak suretiyle borçlar kabul edilecek. Hani öyle nasılsa biz e, işte Serdar Bey geliyor, bizim de alacağımız varmış diye bir şey söz konusu değil. Buradan da bunu beyan edeyim. Yaptığı hizmetlerden, Hatayspor'a katmış olduğu değerler için kendisine teşekkür ederim. Tüm yönetime teşekkür ederim. Ama şöyle, şimdi eleştirecek olursak yine ben bir şey söyleyeyim bu konuda. Sizi teyit eden bir şey. Şimdi yönetim kadrosuna baktığımız zaman yönetim kadrosunda ben çok futboldan anlayan birilerini görmüyorum. Birincisi. İki, bugün bir
Ticaret odası var.
evet, bugün bir kulüp başkanı oluyorsanız, bir spor kulüp başkanı oluyorsanız veyahut kulübün yönetimine giriyorsanız bir kere ilk önce elinizi cebinize siz atacaksınız. Birincisi. Daha sonra yönetimdekiler atacak. Daha sonra da dışarıdaki iş adamı arkadaşlarımıza gideceksiniz. Bu işler böyle olur. Ama sende yok, yönetimde yok. Dediğim gibi biz artık zaten bu konuda gerekli adımlarımızı attık. Bundan sonraki süreçte artık yönetimin takdiri olacak. Kimseye baskı yapmak durumunda değiliz. Böyle bir durumumuz yok zaten. Biz Hataylı olduğumuz için, memleketimizi sevdiğimiz için, Hatayspor'a gönül verdiğimiz için bugün böyle bir toplantı yapma gereği duyduk. Size Allah razı olsun, buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Hatay Türkiye'nin önemli illerinden biri. Deprem olmadan önce de öyleydi. Deprem olunca da öyle. Bir yandan da yeniden inşa ediliyor. Bu sabah haberlerde de bazı inşaatlarla ilgili de bilgiler de verdik. İşlerin iyi gittiğini tahmin ediyoruz. Yani yıl sonuna kadar daha iyi olacak. Hükümetimizin büyük bir gayreti var. Ama Hatayspor bütün ülkelerde, bütün şehirlerde böyle bir sıkıntı. Yani takımların borçları, büyük kulüplerin hepsinde var. Bursa, Eskişehir, Giresun, bizim şey Zonguldak, ne bileyim Erzurum her yerde vardır. Yani Serdar Bey gibi eğer ben bu sorunu çözüyorum diyorsa, tabii bir de görüş birliği olması lazım. O görüş birliği olursa e, orası gelinir ve ayağı çok rahat kaldırılır. Türkiye'de maalesef her ilde aynı şey var. Yani kıskançlık.
O gelirse daha iyisini yapar.
Kesinlikle.
O yüzden yapmasın. Yani bu Serdar Bey özelinde de böyledir. Belki başka biri varsa onun özelinde de böyledir. Serdar Bey bir konuda çok haklı. Önce borç ne kadar? Şimdi bu konu dernek yapısı olduğu için borcu çıkaracaksın. altı yüz milyon mu, bir milyar mı? Ondan sonra bir yapılandırmaya gideceksin. Ona göre de bir yol haritası çizilir. Bu hep beraber yapılır. Yani medya, oranın iş dünyası, siyaset tek başına Serdar Bey'in her şeye yetişmesi madden manen mümkün değil ama bir kişi çok şeyi değiştirir.
Tabii.
O açıdan inşallah Serdar Bey orası isterse de e, yapılabilir. Yani e, belediye siyasetin de istemesi lazım, halkın da, taraftarın da istemesi lazım. Hatay büyük şehir, yani otuz üç büyük şehirden biri, geriye kalan kırk sekiz şehrin önünde bir yer.
Evet.
Dolayısıyla o, o konuda destek görmesi gerekir. Önemli iş adamları var Hatay'ın ama belli ki kimse Hatay için öyle elini taşın altına çok da koymuyor. Olabilir. İnsanların kendi dertleri, ekonomik sıkıntıları veya başka gündemleri vardır ama eğer Serdar Bey buraya azmettiyse, eğer almak istiyorsa, halk da bunu istiyorsa Hatay halkı, bence bu olmalı. Yoksa siz bu toplantıyı üç ay sonra başka yerde yaparsınız, bir yıl sonra başka bir yerde yaparsınız. Başka isimlerle yaparsınız. Hiçbir şey olmaz. Yani ondan sonra Hatayspor önce birincilik, sonra üçüncülük. Bizim Giresun, benim memleketim. İki sene önce miydi İsmail?
Evet.
Birincilikteydik, Süper Lig'deydik biz.
Beşiktaş'a evet yani
Beşiktaş hani öyle Fenerbahçe'den puan aldı, Beşiktaş'ı yendi, Fener'i şampiyonluktan etti.
farklı yendi ama.
E ne oldu şimdi? Önce bir süp birincilik, sonra ikincilik, üç şu an ya üçüncü ligde ya bal, yani o orada bir yerde ilgilenilmeyince. Yani şimdi Hatay'a da aynısı olmasın. Hatay birinci ligde olması gereken bir takım. Volkan Demirel zamanında da aslında fena da değildi. Tabii ki deprem biraz büyük sıkıntı yarattı. Yani o, o acıyı yaşamak Allah kimseye vermesin. Ama o açıdan da ben Serdar Bey eğer bunu yaparım dediyse sizlerin de desteğiyle, gayretiyle e, bu olur. Yani her borç ödenir. altı yüz milyon da ödenir, bir milyar da ödenir. Yeter ki bir yola girilsin. E, ama o yolda da destek olmak lazım. Destek olunmazsa başarı gelmez. Yani Türkiye'de başarılı insanlar aşağı çekilir. E, hep beraber yukarıya çıkalım denmez. İnşallah Serdar Bey'de bu yapılmasın diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ben de çok kısa konuşacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Burada bulunma amacınız yaşadığınız topraklarda bir futbol takımının zor günler geçirmesi. İşte bu Serdar Özyurt olur, başka bir isim olur. Ee, inşallah Hatayspor e, eski günlerine döner. Deprem olmasaydı e, eminim Hatayspor böyle olmazdı. Deprem hem canınızı aldı, hem malınızı aldı, hem de takımınızı bu hale getirdi. İnşallah e, Hatayspor için iyi olur. Allah yardım etsin. Hepinize de hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür.
Spor içinde. Bir türlü çözemediğimiz, göremediğimiz ve bize gösterilmeyen bir bilinmezlik var.
Şimdi şunu takdir edersiniz. Hepinizin burada anlayışına sığınıyorum. Şimdi biz bazı taleplerde bulunduk. Dedik ki Hatayspor'un ne kadar borcu var? Bize bunu lütfen iletin. Bir kere bu bilmemiz lazım. Biz neye alıyoruz? Neyin altını imza atıyoruz? Bunu benim bilmem gerekiyor. Dediğim gibi çok teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için. Zaten öğleden sonra bir yemeğimiz olacak hep beraber.